Burada da bu şeyden çıkarsak, bundan yola çıkarsak, ellerin ayakların konuşması ve veya kesilmesi, orada kesilecek.
Hı hı. Oradaki şeyi e, ben ayeti e, dilerseniz tekrar okuyayım kaptanım.
Yani o çapraz kesilmesi var diyor. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Diyelim ki radikal düşünelim.
Hı hı.
Bunu Allah emretmiş yapalım. Hayır. Ayetler ikiye ayrılıyor.
Evet.
Bir müteşabih ayetler, işte nefsini öldürün diyor Allah. Bakın teşbih yapıyor, benzetme yapıyor.
Hı hı. Evet.
Nefsini öldürün.
Evet.
Nefsini ıslah edin. Adamı artık hapse mi korsun, ne yaparsın bilmiyorum.
Islah edin. Evet.
Hangi pedagojik şeylerden, süreçlerden geçer.
Hı hı.
Onu ıslah edin diyor.
Hı hı.
Olay bu.
Evet.
Ama sen onun nefsini öldür yerine kendini öldür. Bakın kendi kelimesi koyamazsın.
Koyamazsın. Evet.
Nefis bize ilave edilmiştir.
Evet.
Bir ceset beden var bende.
Hı hı.
Üzerine bir nefs konmuş. İki melek konmuş. Bir şeytan konmuş.
Evet.
Katmanlarım var benim.
Evet.
O nefsim de benim şeyimde, katmanlarımdan biri.
Hı hı.
Orada kendini öldür demiyor orada.
Hı hı.
Nefsini öldürün diyor.
Hı hı.
O nefsin de elleri ayakları var. Görünür ve görünmez. Müteşabih ayetler
Evet.
e, burada elleri ayakları başka türlü düşünmemizi istiyor. Fakat mesela müteşabih olmayan, muhkem, yani tahkim edilmiş, hukuka girmiş ayetlerden birini söyleyeyim size.
Evet.
Kısas. Biri benim filancayı öldürürse sen de öldürebiliyorsun.
Kısasa kısas.
Evet.
Evet. Sana kitabı indiren odur. Onun bazı ayetleri muhkemdir ki bunlar kitabın anasıdır. Ee, diğer bir kısmı da müteşabihtirler.
Evet.
İşte kalplerine eğrilik bulunanlar fitne çıkartmak.
İşte evet.
Evet.
Fitne çıkarmak için elleri ayakları keselim mi?
Evet, evet.
Yanlış. Kelime yanlış.
Aynen Kur'an'da cevabını vermiş zaten bunu.
Evet. Evet.
Fitne çıkartmak ve tevile yeltenmek için müteşabih olanlara uyarlar.
Evet.
Halbuki onun gerçek tevilini ancak Allah bilir.
Allah bilir.
İlimde derinleşmiş olanlar.
İşte bu da çok önemli.
Evet,
Onlar meramı anlayanlar da derler ki burada peşine düştüğüm gittiğin şey yanlış.
evet, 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 evet. Ee, biz ona inandık. Ee, hepsi Rabbimiz, Rabbimizin katındandır derler. Ancak akıl sahipleri düşünebilirler.
Evet, akıl sahipleri olarak burada düşünüyoruz. Ben de bu mesajı veriyorum. Şimdi gün olacak mesela. E, Kur'an diyor ki hakkınıza en hayırlısı tek eşliktir diyor. Hakkımızda en hayırlısı.
Evet,
Çünkü adalet kuramazsınız diyor.
evet,
Yani birini önce çağırman gerekiyorsa yanlış, gene adaleti bozuyorsun. Fakat diyor ki ileride diyor bu ikişer, üçer, dörder olabilir.
evet.
Yani şu anda mesela e, Belarus gibi ülkelerde, e, Ukrayna'da e, ikiye bir gibi oranlar.
Hı hı. Evet, Finlandiya'da daha da çokmuş herhalde kaptanım oranlama.
O, tabii tabii. İkiye bir gibi. Yani iki kadın var, bir e, erkek düşüyor.
Hı hı.
İki kadına bir erkek düşüyor. E, şeyde de öyle. Danimarka'da iki buçuğa bir.
Evet.
Bu ileride büyüyecek.
İ- İleride bilim adamları da söylüyor.
Evet, büyüyecek.
Bu oran kadınlar yönünden e, daha da çoğalacakmış.
Evet. Çoğalacak diyor.
Evet.
Kur'an bunu anlatıyor.
Evet.
bire iki, üç veya dördü haber veriyor dördü.
Hı hı.
Dört de diyor artık kıyamet diyor. Ondan sonra beş yok diyor.
Evet. Evet.
Öyle bir şey yani bu.
Evet. Evet.
Demek ki Allah bunu verdi diye bize beş tane dört tane kadın almam gerekmiyor.
Evet.
O ayrı bir şey o. Ha, almak istiyorsan işte muta nikahı diyorlar.
Ayrı bir şey.
Aslında yok Kur'an'da.
Hı hı.
Var yok.
Hı hı.
Var yok. O gençlerle ilgili bir şey. Çok gençlerle ilgili.
Evet. Birbirini seven gençlerle ilgili bir e, durum.
Evet. Bize acıyın, biz birbirimizi seviyoruz diyenlere ebeveynler acırsa bir nikah yapılabilir onlara.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani evi yönetemiyordur. Daha çocuk on dört on beş yaşındadır. Kız o, o, o yaşlardadır.
Hı hı.
Bunlar ne kazanacak, ne nikah yapacaklar dersen kafaya koymuşlarsa sevgi her şeyin hakkından gelir.
Hı hı. Evet.
Ona konuşmayalım bunu. Şimdi bunu konuşmayalım.
O, onu sonra başka bir zaman.
Hiç konu, hatta bunlar da konuşmayalım.
Tamam.
Başka bir şey konuşalım.
Tamam oldu.
Yani cımbızla nasıl seçtiniz de böyle el ayakların kesilmesi gibi ayetleri buldunuz? Bunlar hepsi müteşabih.
Evet. Müteşabih ayetler.
Müteşabih ayetler.
Evet.
Yani orada ne var? Nefsi, nefis var, kendimiz yokuz orada. Beni öldürmeyeceksin, nefsimi ıslah edeceksin.
Evet. Hı hı.
Benim elimi ayağımı kesmeyeceksin.
Evet.
Orada başka bir şey var.
Evet.
Nefsimin el ayağı var.
Evet. E, ayette de zaten diyor ki ve bir vakit Musa kavmine dedi ki ey kavmim cidden siz o danaya tutulmanızla kendinize zulmettiniz. Gelin barinize dönün, tevbe edin de nefislerinizi öldürün.
Ha.
Heh, burada nefisleri öldürmenin karşı, e, şeyini tam olarak söylüyor Kur'an.
Evet, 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 evet. Şimdi ben onu hemen anlatayım size. Nefsi öldürmek ne demek? Ben aslında bir ölüyüm.
Evet.
Öleceğiz ya.
Hı hı.
Öl, ölüyüm. Ben ölüyüm. Nefsim diri.
Evet.
Bunun tersi yapın diyor. Sen dirilmek için diyor.
Nefsinizi öldürün diyor.
Nefsini, yani nefsin mi sana hakim olsun, sen mi nefsine hakim olacaksın?
E, benim hakim olmam lazım ki.
Evet, evet, evet. Bu yapılması gereken bu.
Evet.
Nefsinizi öldürün, kendinizi öldürmeyin. Çünkü siz, siz bir cesetsiniz, sonuçta öleceksiniz.
Nefsinizi öldürün. Evet.
Bırakın nefsiniz ölsün.
Evet.
Onu, çünkü bu ne kadar diri kalırsa cesedimiz, ya şu anda bir ceset taşıyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Can biraz yukarıda.
Evet.
O bir şey vardı, biz bir şema vardı.
Evet.
Onu da sordular. Bu nedir dediler. Dabbetü ras falan.
Evet, evet.
Hı.
Ee, onları alalım mı kaptanım? O, o şekilleri.
Hadi onu alalım. Ya biz düşünerek yapmıyoruz bunları biliyorsunuz.
E, evet, evet. Ee, o şekili
Ee, program kendi akışından gidiyor.
evet.
Yani
Bu e, şeydeki e, arşların e, teker teker kondansatör şeklindeki şekli vardı ya, onu alabilirsek ona geçelim.
evet.
Evet, burada e, görünüyor Allah arşı, Nefisur, İsrafil, Levh-i Mahfuz e, vesaire.
Evet.
Bunu ilk program, ikinci programda mı ne yapmıştım ama tabii kötü çizmiştim buraları.
Vermiştik. Evet. Evet. Evet.
Şimdi daha güzel. Şimdi bana e, burası yedi tabaka.
Evet. Yedi tabaka.
Yedi tabaka.
Allah'ın arşları.
Allah arşı diyor.
Allah arşı.
Allah'ın arşının yukarısı bilmiyoruz.
Evet.
Bildiğimiz tek nokta Allah'ın akrabaları anlamına gelen mukarreb, akraba anlamında, kareb, yakın akraba demek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şey, Ebced arşının hemen altında Hazreti İbrahim'e vaat edilmiş olan özel bir cennet var.
Evet. Evet. Mukarrebun cennet.
Ve Sabıkun ve Naim cennet deniyor.
Sabikun. Hı hı.
Bu cennet, bütün cennetlerin bulunduğu üstten şey diyorum, bir, iki, üç, dört, Sidret-i Münteha diyor ya.
Hı hı. Sidret-i Münteha.
Evet, oradadır bütün cennetler ama Hazreti İbrahim'i Allah dost edindiği için, yani akraba edindiği için en Allah arşının hemen altında.
Münteha. Hı hı. Hı hı. Hemen altında. Evet.
Orada Allah'ı görmek mümkün.
Evet. Hı hı. Ne güzel.
Fakat Allah'ı göremiyorsunuz. Nefis Sur'da, Levh-i Mahfuz'da, Sidret-i Münteha'da falan göremiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Sadece orada görebiliyorsunuz.
E, ne güzel bir makam o zaman orası.
Çünkü
Ne güzel bir yer orası.
evet, evet.
Evet.
Evet, şimdi Nefis Sur var orada. Yani sur borusu.
Evet, İsrafil de oranın şeyi, sahibi.
İsrafil onun şeyi. Onun altında Levh-i Mahfuz var. Bakın burada melek yok.
Evet. Burada Levh-i Mahfuz'un olduğu yerde.
Bir melek yok. Mavide melek yok. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra Levh-i Mahfuz var. Orada e, Levh-i Mahfuz bir kare matris bir şeydir. E, Allah'ın ana kitabı. Her şey oradan süzülüp indirilir.
Evet. Hı hı.
Her şey.
Evet.
E, orada melek yoktur. Orada iki şahidi vardır. Birinin adı Yahya Aleyhisselam, biri Haydar da denen, yani Haydiri demek, Yahya da dirilten demek.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, kişiler olan Hıdır Ellez dediğimiz Yahya ve Haydar oran şey.
Evet. Hıd- Hıdrellez'in Levh-i Mahfuz'u bir şekilde görüyorlar o zaman.
Bunlar melek değil. Evet.
Öyle değil mi kaptanım?
Evet. Görmüyorlar, yanında duruyorlar.
Yanında duruyorlar. Ha, ha evet.
Şöyle duruyorlar.
Yanında bir şekilde duruyorlar.
Evet, evet, evet.
Hani e, koruyorlar gibi sanki.
Evet, evet. Ya da böyle bir şey var elimizde diye gösteriyorlar.
Gibi. Evet, aynen.
Onun altında Sidret-i Münteha var, Cebrail Aleyhisselam. Bütün cennetler orada.
Evet, bütün cennetler.
Sekiz cennetin yedisi burada.
Sekiz cennetin yedisi Sidretül Münteha'da.
Biri de zaten söylediğim yerde.
Evet. Diğeri de Allah'ın arşının hemen altında.
Onun, evet, onun altında dünya seması var.
Hı hı. Dünya seması.
Mikail Aleyhisselam'ın olduğu yer.
Evet.
Ee, burası dünya seması bizim şu anda bir yukarımız. Biz dediğim gibi gene ölüyüz ama Bizden bir veya iki tane olsun fark etmiyor.
Evet.
Bir tane canımız var orada. Bir can var.
Evet. Evet.
E, dünya semasına Kur'an Levh-i Mahfuz'dan indiriliyor.
Hı hı.
Dünya semasına Mikail Aleyhisselam'a.
Evet.
Mikail Aleyhisselam'dan da dünya arz, arza iniyor. Azrail'in olduğu yere iniyor.
Evet.
Orada da melek var. Dikkat edersiniz.
Evet, Azrail var.
Evet.
Dünyada da Azrail var.
Evet.
Sonuçta dünyayı da e, yöneten Azrail.
Evet. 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 Şimdi burada e, şekilde yeşil ve mavi kondansatör diye sizin demin tanımladığınız şey yani.
Evet. Evet.
Kondansatör nasıl bir şeydir? Radyo frekansları falan ya da televizyon işte neyse ararken evet, şöyle bir şey.
Şöyle bir şekil. Evet.
Birisi sabit, ötekisi değişken.
Aha. Evet.
Yaprakları var.
Evet.
Bunlar böylece dönerler.
Evet.
Kainat bunun üzerine kuruldu.
Aa, evet. Çok güzel.
Kainat bu bunun üzerine kurulu.
Hı hı.
Sabit bir arş, değişken modlar.
Hı hı. Evet. Arş sabit, modları değişken.
Evet, evet, evet.
Şu şu yani direği sabit duruyor.
Evet.
E, modları değişken.
Evet. Şimdi gelelim dünya arz, Azrail dediğim yere.
Evet.
O dar şeritte neler var biliyor musunuz? Önce yer ve gök birleşikti.
Evet.
Sonra ayrıldılar.
Evet.
Sonra şiştiler.
Evet.
O sadece o dar şeritte yedi gök var.
Evet.
Kainatta gördüğünüz her şey var.
E, evren, koskoca bir evren var.
Evren orada var. Evet, evet, evet.
O dar şeritte dediğimiz yerde koskoca bir evren var.
O dar şerit. Evet. Yer ve gök bitişikti, şişti.
Evet.
Sonra yine bitişecek.
Hı hı.
Bitişeceği zaman oranın adı ne oluyor biliyor musunuz? Mahşer. Meydan, meydan.
Mahşer yeri. Ha, kıyametten sonra yerle gök tekrar birleşiyor.
Evet.
Oranın ismi de mahşer.
Mahşer.
Mahşer yeri.
Demek ki mahşerle altındaki dabbe arzı arasında bir tek e, mahşer var.
Evet. Evet.
Yedi gök tek gök oluyor.
Evet.
Güneş e, uzatılıyor üstümüze.
Hı hı.
Dünya uzatılıyor.
Hı hı.
Bu hemen altında dabbe arzı diyor.
Evet, dabbe, dabbe arzı, arzın dibindeki tek varlıkta evet.
Oraya bakalım. Evet. Ha, o dibi, dibinde, dibi. Arzın dibi. Orada ne var?
Ne var?
Ona bakalım.
Evet. O, onunla ilgili çok soru geldi bize kaptanım.
Evet.
Dabbe, yerin altında, dabbenin altındaki tek varlık e, nasıl bir şey? E, onu sordular bize.
Hı hı.
E, açıklamasını.
O çok özel bir varlık.
Evet.
Allah onu tek başına yarattı.
Evet.
Yani bir matematik sonucunda çıktı Dabbetül Arz.
Hı hı. Evet.
Kur'an'ın on alametinden en önce geleni.
Hı hı. Evet.
Bu birinci.
İlk, ilk, ilk baştaki.
İlk, ilk, evet, ilk bu gelecek.
E, evet.
Belki de geldi bilemem de.
Bizim ayetimiz de vardı. O ayeti de alabiliriz. Sonra tekrar şeklimize gelebiliriz arkadaşlar. Nem seksen iki. Ee, o söz kavl üzerlerine vaki.
Evet, Neml. Evet, bakın dikkat.
Evet.
Orada kelime söz değil.
Evet.
Kul, kavil var ya, o kelime, o kavil, o söz anlamına değil.
Evet. Evet.
Onu şöyle düzeltebilirsiniz.
Tamam.
Şöyle düzeltebilirsiniz. Ben anlatacağım sonra.
Tamam.
O söz kavil değil ama.
Hı hı.
O sözü duydukları zaman anlamında.
Hı hı.
Tek varlık çünkü.
Evet.
Onlar üzerlerine vaki olduğu zaman demek ki alttan çıkıp üzerlerine vaki olacak.
Evet.
Alttan çıkıp üzerlerine,
Evet. Yerin altından dünyaya gelecek.
evet, evet.
Evet.
Onlara arzlar, hani uzatılmıştı ya arz.
Evet.
Arz uzatılırsa dabbe vardır.
Hı hı.
Uzatılmamışsa zaten mezarlarımız nerede? Bunun altında.
Yerin altında. Evet.
Evet, evet, yerin altında.
Yer altında.
Uzatıldığı için mahşer.
Evet.
Şimdi bu dabbe denen yaratık ölmeden ölmüş bir yaratık gibi.
Hı hı. Evet.
Mezarında yaşıyor fakat ölü değil.
Hı hı.
Ölü değil. Ve devam edelim.
Evet. Evet. Ee,
Ar- arzın altından bir dabbe. Dabbe hayvan deniyor, şey deniyor, derin dip, İngilizce the deep deniyor.
hı hı.
En derin anlamına geliyor. Dinozor deniyor. O kadar çok anlam var ki küçük küçük Kur'an'da kırk dokuz anlam var.
Şey de, de, de- evet şey de, de- de- Sü- Hazreti Süleyman'ın e, asasını e, bir kurtçuk, evet,
Tabi onlar da kurtçuk anlamında. O kurtçuğun diğer adı da wormhole.
wormhole, solucan deliği direkt e, şey uzayla ilgili e, bir şey de zaten.
Yani solucan deliği, kurtçuk deliği. Evet, evet. Evet, evet. Evet, arzın altından, dabbetül arz dediği için arzın dibinden bir yaratık çıkartırız. Yaratık demem daha doğru.
Hı hı.
Da onlara, insanlara yani. İnsanların ayetlerimize, insanların ayetlerimize ikan etmiyor olduklarını söyler.
İyi.
Şimdi anlatayım.
Hı hı.
Ee, ikna olmak Allah'ın istediği şey.
Evet.
Yani kâni kelimesini kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Benim kanaatim bu, kâniyim, iknayım, yakinim.
Hı hı. İkna ikna olmak.
Evet, bu oradaki kelime ikan, yakin demek, yakin.
Yakin olmak.
Ama yakın olmak değil yani.
Hı hı.
İkna olmak demek.
İkna olmak.
Allah bize aklen ikna etmek için aklımızı vermiş, kendi kendimizi ikna etmemizi söylüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sen diyor kanaat getir diyor. Ben var mıyım yok muyum arkadaş diyor.
Evet.
Son nefeste diyor hatırla, hatırlatacağım ben varmışım kalbine ya.
Evet. Evet.
Ama diyor sen şimdi söyle bana yaşadığın sürece.
Evet.
O zaman Allah görev vermiş. Ey Dabbetül Arz, çık, anlat, ben onların canını almadan de ki ayetlerimize ikna olmuyorsunuz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada parçalanıyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, ikna olmuyorsunuz gibi yani benzetirsen.
Yani evet, evet, evet.
Daha ne bekliyorsun gibi bir şey.
İnanmıyorsunuz diyorlar.
Ha, falan filan. Evet.
Ayetlerimize, Kur'an ayetlerine inanmıyorsunuz e, deniliyor.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Şimdi bu ayet çok önemli bir şey.
Evet.
Oradaki kavil ve e, yakin yani ikna kelimesi yan yana geldiğinde sodyum klorür gibi bir şey oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir tuz gibi bir şey çıkıyor ortaya.
Evet. E, bir reaksiyon oluyor.
Evet, bunun adı meram. Eğer şeye dönerseniz,
Kondansatör olan şeklimize geri dönersek dabbe arzı, dabbetül arz, dip dalgası.
evet, evet dip dalgası. Asıl adı dip dalgası.
Dip dalgası. Evet.
Yani eğer nefisur şey derse, Çalarsa bir daha bizi diriltmek için.
Hı hı. Evet.
Alttan dip dalgası vuruyor. Hadi mezardakiler çıkın.
Evet.
Alttan o zaman hepimiz Dabbetül Arz oluyoruz. Ama şu anda yaşayan Dabbetül Arz bir tane.
Evet. Bir tane.
Evet. Ve
Ee, bizim de sonuçta öldükten sonra gideceğimiz yerin e,
ölür ölmez gideceğimiz yer orası.
dip, dip, yerin dibi olmuş o.
Dip. Evet.
Mahşer yani, mahşer yeri.
Evet. Allah emredecek.
Evet.
İsrafil Aleyhisselam nefis suru çalacak, sur borusunu.
Sur borusu çalınacak.
Altta dabbe alanında, dabbenin arzında orada e, şey oldu, dip dalgası oluşacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Dip dalgası başlayacak.
Dip dalgası da insanları tekrar dünyaya sürecek. Dünya mı uzatılmış dümdüz.
Evet.
O şekilde.
Evet.
Bir yukarı itecekler.
Evet. Uzatılmış bir dünya e, me- e, meydana gelecek.
Evet. Evet. Evet.
Hatta güneş de diyorsunuz e, he-
O da üzerimizde bakın orada dümdüz artık. Uzaylarda bir şey yok.
uzay yok. Yani de- derinlik algısı falan e, kayboluyor.
Uzay muzay her şey yok. Yani her şey e, Öklit kuralı, masa gibi.
Ö- Evet.
Zaten Allah kürsi diyor.
Hı hı.
İşte levh-i mahfuz diyor. Hepsi bunların dörtgen zaten.
Evet.
Arşın dört direği var falan filan.
Evet.
Şimdi gelelim dabbe neden bir tane?
Evet.
Bunu ispat etmemiz lazım.
Evet.
Hani on tane dabbe çıkabilirdi. Ama Allah diyor ki bir tane.
Hı hı. Bir tane var.
Şimdi bunun sebebini şöyle burada yazabilir miyiz?
Neden? Tabii. Nasıl bir şey yazalım kaptanım?
Adem.
Adem.
Evet. Heh. Adem
Şuraya. Adem.
hem annesiz hem babasız.
Bir dakika şunu şöyle alayım ben.
Ha, olur.
Hem annesiz hem babasız.
Hı hı. Doğdu.
Annesiz hem de babasız.
Doğdu.
Babasız. Evet.
Altına İsa
İsa.
e, anneyle doğdu, babasız doğdu. Anneli fakat babası yok.
Annesi var.
Fakat babası yok.
Babası yok. Evet, yine bir şey oldu bu. E, matematik e, kuralı oldu.
Evet.
Yani Adem hem annesiz hem babasız. İsa annesi var, babası yok.
X'e, şuraya X de oraya.
Evet.
X
Hı hı.
babası var,
Babası var.
annesi yok. Bu yaratık mecbur olmak zorunda, yaratılmak zorunda.
Evet, babası var, annesi yok.
Evet, evet. Bu yaratık mutlaka bu X yaratığın olması lazım.
Evet, evet.
Onun adı Dabbetül Arz.
Evet, yani e, evet, annesi, babası var ama annesi yok.
Bir tek kişi bu. Evet, evet. Mesela İsa bir tek kişi, bir tek kişi.
Evet, evet. De- denklem de tamamlanmış oluyor.
Evet, evet.
Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, doğru. Denklem bu şekilde tamamlanmış oluyor.
Hani hatırlarsan hurileri bulmuştuk.
Evet, evet.
X X vardı, X Y vardı, Y Y nerede demiştik.
Neredeydi?
Aynı denklem bu da.
Evet. E, böylelikle e, buraya dabbe yazabiliriz o zaman.
Evet, dabbe.
Dabbetül arz yazabiliriz.
Dabbe. Dabbe yazın, evet.
Dabbe yazalım.
Çünkü ikisi beraber söylüyor. Dabbetül arz demek bu yaratık kimse hem yukarı çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani ölmeden öldüğü yere giden hem oraya gidebiliyor hem dışarı çıkıp kimse anlamıyor.
Evet. Evet.
Kavl diyor başınıza geldi de diyor. Ne zaman anlayacaklar biliyor musun?
Evet.
Ya bu nasıl bir yaratık ya?
Evet.
Altta da var, üstte de var bu yaratık.
Hı hı.
Yani bu gördüğünüz şekilde e, geldi bir şey ki.
Evet. Evet, şekli tekrar alalım.
Alalım.
E, ekrana da alalım. Şekilde en son en altta e, dabbe arzı, dabbetül arz, e, dip dalgası.
Evet. Ve dip dalgası dedik oraya.
Evet.
Şimdi e, bu şekilde gördüğünüz yaratık bir tanedir.
Evet.
Orada melek yok. Neden yok biliyor musunuz? Bu yaratık yukarıdayken bizler gibi diyelim aramızda biz gibi aşağı inerken bir aşağı inerken şöyle bir şey oluyor.
Aha, evet. Evet.
Melekler onu terk ediyor. Neden? Ölü.
Evet.
Ölü. Ölmeden ölmenin sırrı bu.
Ö, ö, evet.
Melekler terk ediyor. Şeytan zaten terk ediyor.
Evet.
Biliyorsunuz hep biz öldüğümüzde melekler defteri dürer gider.
Evet.
Ee, şeytan yeryüzünde iade edilir.
İade edilir.